Geceye takıldım. Bugün yine geceye takıldım. O gözlerin, o saçların geldi aklıma. İçimi döktüm çilingir sofrasına. Yine kadehimi kaldırdım güzelime. Gözlerim sustu, gönül gözüm ağladı. Bugün yine geceye takıldım. Dolaştı dilim adını anarken. İsyan ettim yüreğime. Sen yanımda olmayınca aklıma geldi yine o bakışın. Yağmur gözlerinde kaldım. Son şarkı çalıyor. Bak şimdi. İkimize gelsin diyorum. Bugün yine geceye takıldım. Bu son şarkı ikimize gelsin. Bu son kadehi de sana kaldırıyorum. Köksal Güzey.